Yasal anlamda, mevzuat anlamında her konuda eyvallah. Ama dedim abi, ekip arası diyaloglara girersen ekibi çökertirsin. Bazı arkadaşlarla yakınlaştı bizden fazla. İşte Ali İhsanlarla, Enes Kolukırıklarla. Sonları malum. Onlar da dağıldılar. Yani kimle yakınlaşıyorsa o anda adamlar kaybolup gidiyor abi. Ve o süreçte Mersin'e gittik biz. Mersin'de de aynı muhabbet. Mersin'e gidiyoruz abi. Mahmut Yaman, işte ben Mersin'de hiç ekibim yoktu o zaman doğru dürüst. Convention'a gidiyorum. Orada arkada isimler yazıyor. Kocaman lazerlerle Mesut Öpengin, Mahmut Yaman, Şeref Menteşe. Abi biz böyle önde böyle oturuyoruz ya. Şey gibi hani sanki yani bu convention'ların amacı ne arkadaşlar? Bu sahadaki başarılı insanlara şunu göstermek. Bakın siz de bunları yapabilirsiniz. Abi o convention'larda resmen bize çok kötü hissettirdiler. Ve bütün megastarlara. Bak bütün diyorum. Ve ben bunu dile getirdiğimde Hedi dedi ki haklısın, benim haberim yoktu. İşte Şeref abiyle işte Mahmut abi yaptı bunları falan filan. Herkes topu birbirine atıyor. <clears throat> Sonra arkadaşlar tabii tavırlarda hissediyoruz ya bu şekilde bir şey var. Rahatsız edici bir durum var. Tabii o süreçte Şeref abinin söyledikleri şeyler de düşündürmeye başlıyor. Şimdi Şeref abinin bize çok katkısı da oldu. Şunu görmeye başladık arkadaşlar. Açıkçası ekip bunu görmeye başladı. Biz network marketing yaptığımızı söylüyoruz. Ya da bu sektörde olduğumuzu söylüyoruz. Bu sektörü insanlara ne diye anlatıyoruz arkadaşlar? Bir ürünü aracıları aradan çıkartarak insanlara tavsiye etmek, gönüllü olarak tavsiye etmek. Ve birçok şirkette bunu yapıyor. Fakat arkadaşlar burada artık bazı şeyleri biz sorgulamaya başladık. Ve ben bunu bütün megastarlara anlattım. Şimdi size kağıt üzerinde çizeceğim arkadaşlar. Bunu ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu bütün şirketler hangi şirkette olursa olsun geçerli bir şey. Şimdi bir arkadaşlar organizasyon kurduğunuz zaman, şimdi kağıda çizin. Organizasyon 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64 diye büyüyen bir organizasyon düşünün. Veya bunu 3'ün katlarıyla büyütün, fark etmez. Her zaman arkadaşlar toplam organizasyon 1000 kişilik bir organizasyonsa 500 kişi en altta oluyor. Doğru mu? Ve mükemmel giderse 250 kişi bir üstünde oluyor. 125 kişi bir üstünde oluyor. 62,5 bir üstünde diyor. Yani yaklaşık %90'lık bir yani diyelim 100 kişi varsa %90'lık kesim müşteri anlamında mutlu, %10'luk kesim ise iyi para kazanıyor. Bütün şirketlerde bu böyledir. Peki arkadaşlar, bu %90'lık kesim Biz bu insanları mutlu edemiyorsak, çünkü bu insanlar verdikleri paradan bile daha fazla kazanamıyordu. Bizim Mega Holding sisteminden bahsediyorum. 100 kişi işe giriyorsa matematik yapın. 100 kişi girdi, 50 kişi en altta, 25 üstte, 12,5. Kazandıkları parayı, verdikleri parayı hesapladığınızda bunu 1000'e çıkarın, bunu 100 bine çıkarın. Rakam değişmiyor. Fakat buradaki sorun şu. Önemli olan herkesin para kazanması değil. Herkes para kazanmak zorunda değil. Fakat para kazanmayan adamın da şunu demesi lazım. Ya kardeşim, güzel bir ürün aldım ya ucuza, uygun fiyata demesi lazım. Bir tane Herbalife'çı şöyle bir laf söylüyor. Füsun söyledi bana, Füsun Bıçakçı demiş ki, ne demişti? Biz Herbalife'a o kadar ürünlerini seviyorduk ve inanıyorduk ki taşın üzerinde Herbalife yazsa biz o taşı yerdik. Bilmem anlatabiliyor muyum? O derece. Ya düşünmeye başlıyoruz, sorguluyoruz. Bizim organizasyondaki insanların yüzde kaçı ürünü sevdiği için ekibe geliyor, yüzde kaçı para kazanmak için geliyor? Ya da gelen insanları, gelip de para kazanamayan insanların kaç tanesi aldığı ürünü kullanıyor ya da memnun? Hiç bunları düşünmeden şunu fark ettik arkadaşlar hep beraber. Şeref abi de katkısı çok oldu bunda düşünmemizde. Arkadaşlar bizim kurduğumuz 100 bin kişilik ekip kurduk diyelim. Benim 100 bin kişi varsayalım. Daha da fazladır da Jenoloji'de. Arkadaşlar 100 bin kişinin 95 bin tanesi atıyorum 2 sene sonra web sitesini yenilemiyor. Bu ne demek arkadaşlar? Yani ben 100 bin kişi ekip kurmuşum ve bu 100 bin kişinin 100 kişinin 95 tanesi web sitesini yenileme gereği duymuyor. Belki daha bile fazladır bu oran. Ve biz bunu arkadaşlar dillendirmeye başladık. Kendi aramızda ve buna çözüm üretmeye başladık. Hep beraber. Hedi de bunun parçasıydı, Mesut abi de bunun parçasıydı, Selman da, Mahmut da, Fatih de, Şeref abi de hep beraber. Ve sonra dedik ki arkadaşlar tabii biz bu arada böyle aramızda soğuk böyle kırgınlıklar var ama gene de beraber bu şirket için bir şeyler yapmaya devam ediyoruz. Yani daha ipleri koparmamışız. Mesut abi beni sever, ben Mesut abiyi severim, Hediye beni sever, ben Hediye'yi severim. Ve beraber hala bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Aramızda böyle bir düşmanlık yok yani. Halen daha yok. Neyse abi oturduk, emek verdik, bir şeyler yapalım. Dedik ki satışı artıralım. Şirketlere satış yapalım. Çünkü sadece işte insanları, bazıları vardı mesela adam abi hayatta hani yani belli yani bu adamın bir şey yapamayacağı yani. Gidiyordu mesela bizim bazıları vardı ya çobana koyununu sattırıp site aldırıyorlardı yani bazıları. Ya çobana koyunu sattırıp site aldırıyordu. Yani yapılıyordu bunlar. Şimdi biz yapmıyorduk ama yapanlar vardı. Fakat bu insanlar da işte ben de şunun gibi olacağım, ben de bunun gibi olacağım diye bunu yapıyordu. Yani ürünü anlatmıyorduk.
Ürünü anlatmıyorduk. Çünkü biz bu işe başladığımızda da zaten ürün yoktu. Hiçbir ürün yoktu. Elmas bile yoktu aslında. Vardı ama hani diyelim 10.000 kişi ekipteyse 20 tane falan elmas gelmiştir. Kimse elmas almıyordu. Ona girmeyeyim ben şimdi. Onu eskiler bilir. Çok eski olanlar. Fast Start Plan diye bir şey vardı. Michael'ın muhteşem zekasıyla yaptığı bir sistem. Neyse. Nerede kalmıştık? Abi oturduk. Dedik ki şöyle yapalım. Satışları artıralım. Satış yapalım. Artık ekibe ürün anlatalım. Ürün eğitimleri verelim falan filan ve tam ürün odaklı bir şirket olalım. Abi bütün ekibi topladım. Dedim ki arkadaşlar bundan sonra hep beraber site satacağız şirketlere falan filan. Ve şirketlere site satan o zaman ekiplerin %90'ı çöktü. Niye biliyor musunuz? Ürünü satın alan şirketler abi hep kavga, sorun yaşadık. Mailler çalışmadı, istediklerini yapamadık, yeterli desteği veremedik. Ama en büyük asıl problem maillerin çalışmamasıydı falan filan. Abi baktık ki o da olmuyor, bıraktık şirket satışını. Gene eski düzen, ekip kurmaya odaklandık. Ama bir yandan rahatsızız, bunu değiştirmemiz lazım, ne yapalım, ne edelim falan filan. Michael'a mail attık, işte taleplerde bulunduk. Michael'ın bunu değiştirmek için yatırım yapması lazım. O da buna yanaşmıyor yeterince falan filan. Sonra dedik ki Mesut abiye hediye, bakın Michael'ın niyeti, hepimiz Michael Chang'i iyi tanıyoruz. Michael Chang'in niyeti network marketing yapmak değil. Bunu kendi ağzıyla, bunu Mesut abiye sorun. Mesut abi de bunu biliyor ve kabul ediyor. Bütün megastarlar bunu sormuştur ve kendisi de aynı bulunduğu ortamda şahittir. Şimdi birbirimizi kandırmayalım. Michael Chang'in kafası network marketing kafası değil. Değil yani. Bugün değil. 7 sene önce de değildi, 8 sene önce de değildi. Ama biz Michael Chang'e rağmen bir şeyleri hep daha iyi yapma, kendimizden fedakarlık yaparak, ekstradan bir şeyler katarak, eğitimler vererek, şu bu, yaşam değiştiren organizasyon isminde hep kendimiz bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. Eksikleri gidermek için, şirketsel eksiklikleri. Ya düşünün, çok basit bir şey anlatacağım. Abi ofise gidiyoruz Malezya'ya. Mega Holdings ofisinde Mega Holdings'in M'si yazmıyor. 7-8 tane böyle saçma sapan tip var, çoluk çocuk. 3-4 tane adam var. Birisi Michael, birisi Bon, birisi Fu, birisi Teng. Hepsi Çinli çalışanlar ve biz iletişim kuramıyoruz. Rica ettim. Bakın rica ettim. Bunları birçoğunuz bilmiyorsunuz. Dedim ki şu şirkete bir tane dışarıdan bir adam alın. Türk alın, Alman alın. İletişim kuramıyoruz, diyalog kuramıyoruz. Abi dediler ki Enes ırkçı, Çinlilerle sorunu var.
Yani ha Bon Allah'tan beni tanıdığı için dedi ki yok olur mu öyle şey falan filan. Yani böyle bir zihniyet kafa düşünün yani. Abi dedik ki ürünü bu sefer Türkiye'den biz üretelim. Üreteceğiz ya da. İşte ECD Plus'lar yazıldı, şunlar yazıldı, cartlar, curtlar yapıldı falan filan. Bekliyoruz abi. Bekliyoruz, bir sene oldu falan filan. İşte en son bekledik, bekledik, bekledik. İşte lansman olacak, ECD lansmanı.